Merhaba, merhaba. Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yine beş dövüşlük Classic Towers'tayız. O Joker'le Kitana, Scorpion, Shiva ve Kronika. Evet. Geçen bölümde ne yapmıştık? Nightwolf'le yapmıştık. Mevzular Nightwolf'le hikaye finali yapmıştık. Şimdi Joker'le başlayacağız. Evet, sırayla gidiyorum. En baştan şu şekilde zaten başlamıştık. Çok hızlı ilerledik. Bu şekilde başladık. Şimdi Joker'le hikaye finali yapacağız.
The Joker.
Joker'in de ilk rakibi kendisi. Bayağı bir dramatik oldu. Beğenini, yorumunu eksik etme. Abone olursan tadından yenmez. Çok sevinirim. Haydi bakalım. Medium. Bakalım Joker'le neler yapacağız. Hiç, hiçbir bilgim yok. Hadi onları üç aşağı beş yukarı şey yapıyoruz ama The Joker. Başlayalım. Haydi bakalım. Joker'le elimizden geldiğince. Daha daha ne olsun. Bak bak. Allah'ım yarabbim ya. Kendimizle karşılaştık.
We'll have to make do as a dynamic duo. Only two of us? That's an injustice. What we could do with a third.
Round one, fight.
Şuraya bak ya. Böyle bir şey var mı? Aa.
I'm sorry.
Oo, yandım ben.
Get out, useless.
Manyak bu ya. Tam manyak. Ana. Aa, gülümse. Vallahi gülümsedi. Bu tam psikopat çıktı ya.
You haven't seen crazy.
Abi tam psikopat çıktı.
Round two, fight.
Harbiden tam psikopat çıktı.
Get out. I'm sorry. Good work. Look, good work. Look, useless. Useless.
Get out.
Brutality.
Hmm, smells like death.
The Joker wins.
Kendimizle iyi savaştık diyelim. Yani iyi dövüştük diyelim. Vay Joker vay. Gülümse. Hadi bakalım. The Joker. Şuraya bak. Kitana'dayız. Kitana. Haydi. Evet. Kitana'yı severim ya. Şuna bak. <laughs>
The mere sight of you makes me ill.
Try laughter. It's the best medicine.
Your death is the only cure.
Round one. Fight.
Şinak. Şinak da bizi izliyor. Şinak. Allah Allah. Oğlum sen olmadık yerlere nasıl vuruyorsun ya? Alamadık. Oh, son anda. Son anda.
There's more funny business left.
Round two. Fight.
Manyak bu ya. Bildiğin tekme oynadı bizimkisi ya.
Finish her.
Allah Allah. Fatality bir dakika bilmem ne. Aşağı. Sol sağ ye. Aşağı sol sağ ye. Yaptım be.
The Joker.
Fatality. The Joker wins.
Joker. Kendini belli eden bir fatality. Kitana. Kusura bakma ya. Ama Kitana için güzelmiş. Hadi. <laughs> Şuraya bak, Joker coştu ya. Harbiden coştu yani, bildiğiniz gibi. Evet. Scorpion. Evet. Harun dostumun en çok sevdiği karakter. Scorpion. Haydi bakalım. Buradan da ona selam olsun. Haydi bakalım. Scorpion'dayız. Joker'e bak. Şş, güzel ama ya. Hani komboları iyi. Yani Frost gibi değil. Frost'ta ben deli oldum ya. Geldi.
Hellfire awaits, Joker. As it should for the master of sick burns. Your lunacy must die.
Round one, fight.
Yapamadım. Heh. Scorpion. Vay be. Scorpion da Scorpion ha.
You haven't seen crazy.
Güzel.
Round two, fight.
Oo. Scorpion coştu. Manyak bu. Tam manyak. Gülümse.
Finish him.
Allah Allah, yanlış yerlere de bakıyorum ha. Bir dakika. Dört tane aşağı. A. Bir, iki, üç, dört.
The Joker wins.
Yapamadım ya. Olsun. Bang. Evet. Haydi bakalım. The Joker. Shiva.
La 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 dee dee dee.
<laughs> Baya eğlence katmış ama.
You are a vile man, devoid of honor.
Oh, why such a grumpy cat, pretty lady?
I know what you've done since arriving here.
Bu bizi parçalar ha.
Round fight.
Look, fish crab. Look, bit useless.
Kaçamadım ya ya.
The critics agree. I slay.
Round two, fight.
Ta-da!
<laughs> Oo.
Finish her!
Bir dakika. Aşağı. Sağ A. Aşağı sağ A.
The Joker wins.
Bang. Haydi bakalım. <laughs> Güzel oldu be. Joker'le de fazla hızlı ilerledim gibi. Ha, haydi bakalım. Evet. Kronika'da mıyız? Evet. Joker'le ilgili bir hikaye finali var mı onu bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Haydi bakalım.
The Joker. Kronika'ya bakalım. Gülümsemeyi öğretecek mi? Hı? Evet. Kaydımız da yerinde. Tam on iki dakika olmuş. İyi. İyi.
I have been expecting you.
Geç.
Round one, fight!
Ya senin ben ya. Ya böyle bir şey var mı ya?
The sands have run out.
Finish him!
Allah'ım yarabbim ya. Ya aynısını yapacak ya. Bıktık artık ha. Joker gülsene. Şimdi gülmüyor.
Fatality.
Hadi.
Wins.
Allah Allah. Kronika. Beni benden aldı.
I have been expecting you.
Round one, fight!
Ya bu Kronika coştu mu ne ya? Ay senin ben yapacağın işe ya. Ee?
Your time has come.
Finish him!
Ya gösterme bunları bari be.
Kronika wins.
Ayar ettiniz ha.
I have been expecting you.
Hadi.
Round one, fight!
Şimdi tabii üçüncü tekrar ya. İster istemez yapay zeka kolaylaştırdı.
I know your fate.
Sinir oldum ya. Hareketleri çözemez oldum. Hadi ama. Ya Allah'ını seversen en sevmediğim mevzuyu yapıyor bu ya. Ya dinozorun bassın ya. Ay Allah'ım yarabbim ya.
Time is up.
Ayar ettiler ha.
Finish him!
Ay yapay zeka.
Wins.
Kronika'ya gelince elim ayağım tutuluyor ya. Sapıtıyor. Bir bakıyorsun iyi, bir bakıyorsun kötü. Haydi bakalım. Şunu işi halletmemiz lazım. Hadi.
I have been expecting you.
Round one. Fight!
Allah'ım bir dakika. O kadar şey yaptık ki, zorladık ki şey çıktı.
I find this amusing.
Hadi ama ya. Kronika başlayacak. Daha bir sürü karakterle seni indireceğim ya. Bak. Kung Lao. Joker'e bak be. Ulan. Kung Lao'yu indirdi ya. Ulan Joker. Adam King ya. Öyle demeyelim yani. Joker.
Görüyorsun. Yani beliyle kalçası arasında bir yerle en son vuruş o oldu. Joker. Toton'la final yaptı. Çok merak ediyorum. Joker'le ilgili bir hikaye finali var mı? Gülümse. Kronika, senin suçun ne ya? Her seferinde. Yazık günah.
This was my dream vacation.
Aa, varmış.
I saw mayhem, mutilation. It was all a gas. For a while.
Silahta ha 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 yazıyor.
But these nincompoops, they didn't really get me. Not even that pretty boy, Ninja Mime. Good night, sweet prince. I'd finished just about everyone worth finishing in Earthrealm and Outworld, even lovable old Netherrealm. I was a lonely heart in search of new friends.
Şuraya bak. Hepsini öldürmüş. Raiden, Liu Kang.
As luck would have it, I had just the gizmo to find them. And oh, the hourglass spoiled me.
Böyle bir manyağın eline verirsen
Havik and I are going to be bosom buddies. And what's that? My new pal knows an entire realm devoted to law and order, and he exists solely to disrupt it.
böyle bir son beklemiyordum ha.
Well, I say, he and I need to get busy. Meet the League of Misunderstood Maniacs.
Herkesi temizlemiş, herkesi.
We're giving Order Realm an enema. And when we're done, who knows where we'll crash next? Maybe we'll come to your house and slip live grenades under your pillow. Maybe we'll gut your favorite pet. Or maybe we'll just break your T V right now.
Tam Joker'e yakışır bir son. Güzel. Harbi güzel. Beğendim. Harbiden on numara beş yıldız. Umarım beğenmiştirsiniz. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Haydi bakalım. Hop. Klasik Towers yaptık.
Classic Towers.
Evet. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Mortal Kombat on bir tüm karakterlerin hikaye finali, finali, hikaye finali tam gaz devam ediyor. Haydi bakalım. Beğenini, yorumunu ediyorum. Tekrar ediyorum. Eksik etme. Görüşmek üzere. Oyunlarda görüşürüz. Haydi bakalım. Dikkat et kendine.